O eş gelirse Sylas. O eşi görmek istiyorum. Karşı bot çok tehlikeli bir bot oldu ama halledeceğiz. Bulacağız abi onları. Bulacağız chat. Şununla gireceğim ya. Bu diğer de AP sayılır. Böyle iyiyiz, tatlıyız. O tip olmak zararlı mı? Profesyonel oyuncu olmayacaksan ne halin varsa gör yani. İstersen milyonlarca kere aynı hero'yu oyna. Kimi ilgilendirir? Eğlencene bak. Ama oyunu anlamak, temeline inmek, her rolde iyi oynamak istiyorsan öbür hero'ları da öğrenip. OTP olmanın şöyle bir avantajı da var. Diğer hero'ların cooldown'larını falan çok öğrenemiyorsun. Bazen katledebiliyorlar seni.
Selam arkadaşlar, ben Dark Passage orta koridor oyuncusu, aynı zamanda takım kaptanı Koray Naru Bıçak. Dark Passage takımı altında 6 aydır oynuyoruz ve büyük başarılar elde ettik. Bunlardan biri de kış sezonu turnuvası ve kış sezonu turnuvasında kupayı biz kaldırdık.
Oyun ayarlarını gösterir misin? Tabii ki güzel kardeşim, buyur. 1920'ye 1080 borderless, her şey medium'da, anti-aliasing açık. Color level 55, 56, 54'te brightness. Başka burada ne var? Bunlar işte tikli. Enable screen shake. Interface'ten de bakalım. Shop mob böyle. Mouse'um 50 değil 55'teymiş. Oyunda bile bir tık hızlıyız. Bir tık. Abi map'i kapa. Açık kalsın ya. Kardeşlerim seri maçındaymış. Kazansınlar. Syndra daha suratıma bakmadı skill atmak için. Okey, şimdi bakıyor. <clears throat> Minyon odaklı gidiyor. İşte bu kafamda acaba otofilmi sorusu. Minyon odaklı gitmesine rağmen bir tane minyon kaçırdı. O ikisini de kaçırmaz. Çok güzel ayarlı. Q mu atacaksın? İyisin. Ne yapıyorsun ya? Oo, çok damage yiyeceğim. Bile bile ya. Bile bile. İşte arada minyon feda etmek lazım da. Biz biraz aç köpeğiz. Oo, güzel yere attı. Q'ya bak. Hem. Şuraya bir Q gelebilir. Abi hep bir canla bırakıyorum minyonları.
W'si de hiç dodge'lanmıyor. First Blood. O Udyr top mı? Ha, jungle'mış. Oha. Top'ta ne oldu acaba? Çok merak ettim. Okey. Graves aldı onu. Nice. Okey. 5 CS kabul edilebilir. Q yiyeceğim ağzıma. Burayı sinsice ittirsem mi acaba? Yoksa gank mi atsa benim arkadaşım? Ben pushlarım. Ya. Ben pushlarım. Ben pushlarım. Karakterime ne oldu lan? İyiyiz. Bravo takım. TP atıp geleceğim hemen. Ah be. Mancını alayım bari. Bir Doran da aldım. Çok mantıklı bir hareket değil. Neyse, XP'sini aldık. Shop'a bakalım. Güzel. Tatlı oldu. Syndra'nın manası yok. Pushlayıp bir şeyler deneyebiliriz. <clears throat> Ben de ona bir şey yapamam ki. Mide git mide aslan. İkisi de flash attı. Bravo. Midfull. Burada Sion ultisini alıp base atacağım ya. Gerçi manam kalır mı 2Q atsam wave'e? Dolacak. Minyon öldürünce Doran'dan manamız dolacak biraz. Sion gel artık. Belki bununla bota gank atarım. Bota ultiyle gank mi? Top'ı bırakıyorum ya. Aatrox 2v1 deniyor. Seraphine flash. Ben o detayı düşünmedim hiç.
<laughs> İnanamıyorum böyle bir fail yaptım ya. Bazen gidiyor kafa. Evet, Graves satışlara başladı. Çoktan Drake'i almış, bot crab'i de almıştık ama herkesin böylesi tuttu. Benim de trollesim tuttu tabi. Ashe ultim var arkadaşlar. Bir şeyler denemek istiyorum. Yardım edin. Oh. Nasıl hayatta kaldım bilmiyorum. <laughs> Karşıda bir tık Syndra iyi durumda. Bizde herkes iyi durumda ya. Ayağı çabuk kurtardı seni. Uzun süre bekledim ama gelmedi ya. Ayağı çabuk. Solingi'ye hoş geldin Prime'le. Tüh, ultisini alıp atsam belki de. Ashe ultisi gelmese belki kaçardım ya. Ninja tabisi var ya, ona vurmasan mı? Ha, ultin yok zaten. Biraz kötü öldük. Ashe de öldü. TP'ye belki gerek yok ama. Okey, kill aldığım için word. Bir de Sion ultim var tabi. Bu sefer düzgün atacağım.
Naru süper ya.
Ah, minimap'ten bakarak attım da çok denk getiremedik ya. Minimap'ten atmak zormuş. Lan! Alışacağız alışacağız. Nice.
Seraphine ultisi çalamadım ya. İlk defa atacağım. Kimseye tutmadı. <laughs> Benim takım arkadaşımdan sekmiyor mu o ya? Sekiyordu sanki. Bildiğim kadarıyla. Ha, Orange ne? Sekti mi? Görmedim. Oraya bakmıyordum açıkçası. Bir Zhonya çekmem gerek üstüme. Bir sürü dodge'layabileceğim şey var Zhonya'yla. Syndra ultisi vesaire. Xerath nasıl? Xerath laning'i zayıf bir karakter ya. Hiçbir zaman çok ön plana çıkmaz. Neden zayıf? Skill shot üzerine. Mobil değil. Ya skill shot üzerine olması kötü bir şey değil arkadaşlar. Biraz yetenek konuşturulur ama sonuçta bu bir risk. Skill shot. Lux da mesela. Mid'de oynanabilir bir şampiyon. Biraz daha mobil olsa tabii de. Asla oynanmayacak. 3 skill'de skill shot çünkü. Hatta 4 skill'i de skill shot hero'nun. Çok acayip bir buff almadığı sürece o karakterler oynanmaz. Solo queue'de tabii ki oynayın bu arada. Ben biraz daha kompetitif ağırlıklı konuşuyorum. Baron mu? Bak bir Baron'u pingledim, takım ayıldı. Oradan Baron'a yetişirler mi? Yetişirler mi acaba? Malzahar da görmedim. Kompetitifde Malzahar çok oynandı canım. İnanılmaz lane pushlayabildiği için Malzahar. Mana problemi de yaşamadığı için. Zhonya'ya ihtiyacımız var. Neden açara Liandry çıkıyorsun? Luden dandik item mı? Dandik item değil. Bir tık daha efektif Liandry. Luden çıktığım char Kassadin dışında çıkmam herhalde ya şu an. Liandry favorim. Kazanırız ya burayı. Syndra'nın stun yok.
Pa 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 pa. Birilerinin girmesi gerekiyordu. Sylas'a füze kemer birazcık kötü oluyor. Neden kötü oluyor? Mana problemi yaşıyorsun çünkü. Ya yaşamıyorsan al füze kemer. İyi olur ama. Füze kemer cooldown veriyor mu? Bakalım. 15 veriyor. Yani o yüzden de tercih etmeyebilirsin bu arada. 15 de az bir oran. Arada eş gözükmedi. <gasps> Az kalsın ölüyorduk. Güzel, nice. Bu fight'la oyunu garantilemiş olduk. <laughs> Hala o duyuru kovalıyorlar ya. Hala kovalıyorlar. Hala kovalıyorlar. Kovalamaca bitti. Ay iğrenç, iğrenç bir E.
Naru süper ya.
Udyr ultisi alacaktım, unuttum. Oha, nasıl değiyor bana ya? Ashe'in o E'sinin çalışma şekli çok garip. Bir Ashe ultisi almayayım ya. Noxus. Can doldurabilir miyim acaba? Oha, nereye gitti karakter, hiç onu düşünmedim ya. Aatrox hiç gelmiyor ya. Gelse hemen bitireceğiz de. Graves ne kadar güçlüsün Graves. 3 item. Charmed. Tabii ya. Kuleye vurmayın. Bu can dolduran şampiyonlar tanklara karşı pink atıyor gerçekten. Udyr ultisi çalıyorum. Herkes hazır olsun. Oha, kaç kere vuracağım?
Sadece gerçekten Phoenix'i mi çalıyoruz ya? Çok saçma. İlk Q fullledim. Range matchup'larda Q her zaman. Zoe oynar mıyız? I don't know. Şu an elo kasıyoruz ya. Zoe benim %100 bir şampiyonum değil. Ah basamadım. <laughs> Hepimiz basmaya çalıştık. Lux oynamam mümkün mü bilen için? Hayır Ozan'cığım. Mümkün değil. Bana vurma. Teşekkürler. GG. Atak speed'im artmıyor galiba. Pasifle birleşmiyor Udyr'in ultisi ya. Anlamadım. Aha. Aha, en güvendiğimiz şampiyonları oynayalım bu seride o zaman. <clears throat> Ryze TF LeBlanc galiba ya şu an, bir de Rumble en güvendiğim şampiyonlar. Mid'de en iyi push yapan şampiyon Ryze Galio. Rumble mini matchup'larda iyi pushlayabiliyor. Malzahar iyi push yapıyor ama baskı kuramıyor rakibe. Kendini savunamıyor altıdan önce falan filan. Trade'leri kötü.